Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir gün boyunca, yani uyuyana kadar baharatlı yiyecekler yiyeceğim. Ve şimdi başlayalım. Arkadaşlar kedime bakın. Bakın. Bakın kedime bakın. Kedime. Bakın. Tam göremediniz oradan. Bakın çok tatlı değil mi? Ama bayağı da ısırgan. Bakın. Bakın görüyorsunuz. Bayağı ısırıyor. Şimdi ilk yemeğimize başlayalım. Ee, arkadaşlar bu arada şey kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum at yorum atmayı unutmayın. Yorum atanların hepsine e, kalp atmaya çalışacağım. Yani siz yeter ki like atın. Uh uh uh. Arkadaşlar şuna bakın. Yere düştü. <laughs> Yere düştü. Arkadaşlar boşu çekmiş olabilirim, o yüzden özür dilerim. Evet, şimdi ilk öğünü almaya gidelim. Yemeğimi yedim. Şu an aç değilim. Ama biraz canım bir şeyler istiyor. Arkadaşlar biz Fenerbahçeli olduğumuz için Fenerbahçe Galatasaray maçını izliyoruz. O yüzden de siz de abone olmayı unutmayın. Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar, olun abone. Arkadaşlar ilk öğünümü aldım. Bakın. Lay's'in baharatlı. Bir gün boyunca, hatta ya üç saat boyunca falan yani videoda olacağım. Ama aralarda kısa kısa keseceğim. Size olabildiğince kısa göstermeye çalışacağım. Ve arkadaşlar ben şimdilik öğünümü biraz biraz yiyeceğim. Arkadaşlar buradan da manzaraya manzarayı izleyerek yapacağım. Yani şöyle bir şuraya koyayım. Arkadaşlar tam karşıma kar, tam karşınıza geçtim. Yok, tam karşınıza olmadı. Arkadaşlar buraya koydum. Evet. İstanbul sokakları manzarasını izleyerek yiyorum. Arkadaşlar çok ses gelebilir. Çünkü cips açılımları falan biraz şey ses oluyor da. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben de Lay's'in bunu, bu baharatlı cipsini uzun süredir yemiyordum. Bakın böyle şeyler var. Çeşitleri var.
Arkadaşlar yani böyle. Şöyle daire normalde klasik. Arkadaşlar bu arada e, Lay's sponsorum falan değil. Yani o yüzden özenmeyin. Yok, şey yapmayın. Yorumda yazmayın. Lay's sponsor olmuş falan filan demeyin yani. Hiçbir şey sponsorumuz değil. Hmm. Arkadaşlar size elimden geldiğince iyi videolar çekmeye çalışıyorum. Uzun süredir de video çekmediğim için de özür dilerim. Bu videoyu izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar bunun gibi videoların gelmesi için, bunun ikinci bölümünün gelmesi için elli like istiyorum sizden. elli like atarsanız bunun ikinci bölümü gelecek. Açılmıyor. Arkadaşlar bu açmaya çalıştığımda kalem tıraş. Bakın içinde çöpleri falan var. Yani bildiğimiz kalem tıraş. Tamamdır. Arkadaşlar stres atmak için kullanıyorum bunu. Stres çarkım yok mu diyeceksiniz. Arkadaşlar var da e, çok uzun süre dönmüyor. Ben uzun süre dönenleri seviyorum. Arkadaşlar yani böyle normal sandalyemin olduğuna bakmayın. Normal normal e, sandalyem şeyde, salonda, orada oyun oynadığım için biraz da o yüzden orada duruyor.
Arkadaşlar ben bunu biraz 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 yiyeceğim, sonra geliyorum. Arkadaşlar bir tane çektim, şunun büyüklüğe bakın. Ne kadar büyük. Çok büyük. Kafam kadar. Bakın kafam kadar. Kafam kadar cips. Bu nedir? Kafamı kaplıyor. Şaka yaptım. Burnum kadar. Gözüm ve burnum kadar. Onları kaplıyor. Arkadaşlar zaman e, öyle sokakları izleyerek geçmiyor. O yüzden ben de telefonumu aldım ve e, bakın Oğuz Aslan'ı izliyorum. Oğuz Aslan en sevdiğim YouTuber. O yüzden de Oğuz Aslan izleyeceğim. Arkadaşlar ben biraz izleyeceğim. Ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar şimdi de Y B C izliyorum. Ondan sonra da görüşürüz. Ondan sonra zaten cipsim falan da bitmiş olursa yani biraz bir şeyler yaparız. Ondan sonra da yaparız bir şeyler işte. Ne yaparız bilmem.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi de Laz'a geçtim. Hala bitmedi ve daha var. Arkadaşlar ben böyle videolar falan izleyeceğim. Arkadaşlar izlediğim kanalların hepsine abone olmayı unutmayın. Ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Akşam karşınızda sezon beş Brawl Pass geldi Exo ailesine.
Arkadaşlar internetim gitti az önce.
Bakın burada.
Arkadaşlar şimdi de Exo Alperen izliyorum. Zaten az kaldı cipsimde. Ondan sonra geliyorum.
Bakın büyük bir büyük bir neredeyse aldık yani, ucundayız yine bak.
Arkadaşlar şu an e, cipsim bitti ve çok sıkılıyorum ama yani sizler için bu videoyu çekmem lazım.
yirmi dokuzdayız şu anda.
Yani planlamışım o kadar. Yapıyorum, çekiyorum şu an. O yüzden de yani şu an mutluyum. Şu videoyu da bitiriyorum sonra. Zaten sekiz dakikası var. Ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar cipsimi bitirdim. Videoma hala devam ediyorum. altı dakikası kaldı. O yüzden izleyip geleceğim yani. Arkadaşlar cipsim falan bitti. Yani yani diyeceğim bir şey yok. Biraz neler yapsam onu düşünüyorum da. Düşüneceğim de. Uf, ne yap ne yapsam bilemedim yani. Arkadaşlar bir daha bir dahaki konu ne olsun onu yazmayı unutmayın. Yani güzel bir şeyler olsun yani. Acı olmasın da acıyla hiç ara alakam yok.
Yani arkadaşlar acı no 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 no. Acı istemem. De aslında olabilir. Suyumu falan sadece acıyla içmem. Arkadaşlar içecekleri ben şey ee, baharat falan koymuyorum. Sadece yiyecekleri de yapıyorum öyle. Yoksa çünkü çok şey oluyor. Ee, neydi o? Kötü oluyor. Arkadaşlar bir saniyeliğine karanlık oldu. Çünkü su içmeye mutfağa geldim. Arkadaşlar cips bayağı susattı. Arkadaşlar mataramdaki su bitti. Şimdi içinde kalan diplerini içeceğim. Görünmüyor. Bakın dipte bir şeyler kaldı. Onları içeceğim de döküldü. Allah, kolumla sileyim dedim. Tamam yetti. Arkadaşlar şimdi tuvalete giriyorum ve tekrar mutfakta görüşüyoruz. Selam. Geldim. Yine ben. Arkadaşlar şimdi ne yapsam onu düşünüyorum. Yiyecek bir şey istemiyorum artık. Bıktım yani cips. Cips yedim zaten.
Yani yenileceğimiz zaman da hissediyorum. Kazanacağımız zaman da hissediyorum. Ben uğraşacağız.
Oh, oh, oh. Arkadaşlar ne yapsam bilemedim ya. Arkadaşlar bu geçen şeyde perde. Perdeyi de göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Bakın perde. Görüyorsunuz. Bildiğiniz perde. Ha, bu değişik bir perde. Bakın böyle giriyorsunuz. Bir daha çıkarıyorsunuz.
Şerefsiz. Şerefsiz ya.
Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir. Çünkü babam maç izliyor. O yüzden özür dilerim.
Nerede offside ya?
Arkadaşlar şöyle hemen şeye geçiyorum. Odama. Tamamdır arkadaşlar. Geldim. Artık sıkıldım. Ama sizin için çekeceğim bu videoyu. Sırf sizler için. Düşünün. Sırf sizler için. Oh arkadaşlar sıkıcı olabilir. Benim için de sıkıcı oldu. O yüzden ben de deliriyorum. Deliriyorum. Ne yapsam diye düşünüyorum ama bulamıyorum. Of of. Delireceğim. Aa, aklıma bir şey geldi. Bekleyin arkadaşlar. Bunu alayım. Buraya koydum. Şimdi bunun arkası nerede? Nerede bunun arkası? Ee, yok bu da değil. Heh, bu. Tamam. Buldum arkadaşlar. Arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar şu an neyle oynayacağımı bilemezsiniz. Çünkü göstermedim. Arkadaşlar. Şimdi Nerf oynayacağım. Nerf içinde Nerf'ün Zombie Strike serisi var. Bekleyin. Fındık. Fındık fındık fındık. Arkadaşlar, kedimin adı da Fındık. O yüzden fındık fındık diyorum. Evet arkadaşlar. Silahımız bu. Bakın. Bak. Bakın. Büsbüyük. Benim boyum kadar. Boyumun yarısı kadar. Bakın görüyorsunuz. Bayağı büyük bir silah. Şimdi ben bununla atış bu videoda mı yapayım yoksa başka bir videoda <laughs> annemle babamla birisini seçip onunla mı yapayım? Bakın bu silahla oynayacağım ben. Şimdi mi yapayım yoksa iki vi- sonraki video mu yoksa iki, iki zamanda da mı? Bence bir dahaki video yapalım ya bunu. Hadi iki videoda yapalım. Ben şimdi mermilerimi alayım.
Arkadaşlar bu kullandığım silah gerçek değil. O yüzden rahatça oynayabiliyorum. Ama siz kesinlikle yapmayın. Arkadaşlar ben değişik bir, bir şey deneyeceğim. Onun için iki tane mermi aldım. Şimdi arkadaşlar şu mermi koyma yerine açıyorum. Bekleyin. Tamam, açtım. Burayı açtım. Şimdi buranın içine mermiyi koyuyorum. Evet, koydum. Arkadaşlar şu an koydum. Çektim. Şimdi yerlerimi hazırlıyorum ve hemen atışları atıyorum. Arkadaşlar ben hedef olarak şişe kullanacağım. Şişe kullandığım için de biraz rahat olacağım. Ama düşüncede çok ses çıkıyor. Yani bayağı. Arkadaşlar aralarına da ya da boşluk bırakacağım. Kolay vurulmasınlar. Arkadaşlar zaten odamda zaten şey küçük. Ne oldu? Ne oldu kızım? Arkadaşlar şimdilik atış geliyor. Ge işte geliyor. Özel harekat. Arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle silahımı da ateş yapıyorum. Arkadaşlar siz de görebilmeniz için böyle açışım. Aa, bakış açıma böyle yaptım. Ben bunu çıkaracağım ya da ya. Çünkü rahatsız ediyor. Arkadaşlar ben size bu Nerf'ün bu şeyini öneriyorum. Arkadaşlar ben bu arada ters takmışım. Yok, düz takmışım. Şimdi geliyor. Şak. Ya tam ortasında kaldı arkadaşlar. Böyle bir şans yok. Arkadaşlar kedimi görüyorsunuz. Wee, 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 wee. <laughs> Ben şimdi şuradan diğer mermiyi de alıyorum. Arkadaşlar biliyorum videolarımda kendimi çok fazla göstermiyorum. Ama şimdi artık yani yapacağım. Göstereceğim kendime. Haydi bismillah. Şa! Arkadaşlar Mickey'yi vurdum.
Arkadaşlar Mickey'e vurduğum dedim dediğimde bu. Şişi olan Mickey. Ya of of. Arkadaşlar bunu üste koyuyorum. Çünkü onu bir daha vurmamak için. Arkadaşlar. Bakın. Az bir şey kaldı. Burada ama az bir şey dediğimde yani dört tane dört tane atış yapacağım. Bakalım hepsi tutacak mı? Bakın. Açayım mı? Açtım kızım. Tamam. Şu silahı da bir ayarlayalım. Ondan sonra vuralım. Ne bakıyorsun ne? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Arkadaşlar kedim bana bakıyor da o yüzden. Allah bismillah. Papağan seni vursam mı? Yoksa minyon mu vurayım? Arkadaşlar siz karar verin. Minyon mu? Papağan mı? Ben minyonu vuruyorum. Papağanı en sona bırakacağım. Evet, headshot. Headshot vurduk. Arkadaşlar. Şşt, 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 şşt. Arkadaşlar. Şimdi üç tane kaldı. Ama böyle bir şey kaldı. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? üç tane kaldı. Ve aralarda şuralarda birer boşluk kaldı. <sighs> Arkadaşlar vuruyoruz. Vuruyoruz. Bitireceğiz onları. Bitireceğiz onların işini. Arkadaşlar vuramazsam Arkadaşlar kendime altı tane hak veriyorum. Ve bunlarla da vuramazsam yani bye bye bana. <laughs> Arkadaşlar vuramazsam videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar bir de bir. Bir de bir. Bir de bir. Bir de bir. Bir de birimizi yaptık. Şşt kızım. Kızım. Kızım oynama lütfen. Kızım. Hoppa. Tamamdır. Evet.
Arkadaşlar ben bunu gerçek şey gibi kullanıyorum. Tüfek. Arkadaşlar niye buradan nişan almıyorum? Çünkü bu şey olmuyor. Tam isabet olmuyor. İsterseniz bir tane hakkımdan sileceğim. Şu an beş hakkım var. Arkadaşlar sıktım ve işe yaramadı. Kızım. Kızım. Bırak onu. Bırak. Bırak. Tamam. Ay. Arkadaşlar benim yani kedim deli olduğu için yani biraz kötü oluyor. Arkadaşlar son dört hakkım kaldı ve bunlardan da iki tanesini vuramazsam kötü olur. Çok üzülürüm. Kedi a diye vururum ha. Öp. Ya hayır. Arkadaşlar son üç hakkım kaldı ve iki tane kaldı şey. Ee, nişan. Vuramazsam video kapanıyor. Arkadaşlar videomu tek başıma çekiyorum. Bir yerlerden yaslı, yaslıyorum. Yani ne yapalım arkadaşlar? Tek kişi böyle oluyor. Evet. Tam kafadan. Headshot. Arkadaşlar son iki hakkım ve bir tane nişan kaldı. O da papağan. Papağan ölme vaktin geldi oğlum. Papagan. Arkadaşlar bunu yapacağım yoksa video biter. Zaten bitecek. Çünkü yirmi dört dakika olmuş. Yani bayağı olmuş. O yüzden bunu da şeyle vuracağım ya. Roket atarla vuracağım. Arkadaşlar bu sayılmıyor. Şimdi roket atarımı aldım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu biraz daha zor olduğu için e, hakkımı üçe çıkarıyorum. Arkadaşlar yani bunu da biraz atmak zor. Yani vurmak zor.
Bismillah. Arkadaşlar üsttekini vurdum. Nasıl oldu bilmiyorum. Arkadaşlar bir tanesini vurmuş sayılır mıyım? Vurmuş sayılır mıyım? Yorumlara yazın. Abi ben yine de bir. Bismillah. Hayır, son hakkım. Şşt, çekil, çekil. Arkadaşlar bunu da vuramay vurarım. İnşallah vurarım. O yüzden ne yapalım? Bunu da diğer mermiyle vuracağım. Bu mermiyle. Diğeri. İki tane var. Onu da buraya yerleştirdim. Ve diğerini de buraya haznesine koyuyorum. Evet, bu burada dursun. Arkadaşlar bay bay. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.